İki tanesi için böyle demiştik. Eğer bunu n tane düşünürsek, n tane böyle kök varsa, katlı kök ne olacak? Her seferinde x'e çarpacağım. E üzeri ax birinciyi buldum. Evet. Sonra x çarpı e üzeri ax. Sonraki ne olacak? X kare çarpı e üzeri ax. Daha bu n'e gidene kadar ne olur? X üzeri n eksi 1 çarpı e üzeri ax olur. Genel çözüm bu şekilde yazılır. Kaç tane artık şey varsa, kaçıncı mertebedense artık. O şekilde kaç tane kök varsa yukarı doğru gidilir. Şimdi burada şey var, bir problem var, bakalım. Yine ne yaptı? Karakteristik denklemini yazdı. Karakteristik denklemi nasıl yazıyoruz? Y üzeri 3 yani lambda 3 yazıyoruz. 2 çarpı y ikinci türev 2 çarpı lambda kare eksi birinci türev varsa eksi 3 çarpı lambda oluyor. Buradan çarpanlarını ayırıyorum. Köklerden bir tanesi 0 geldi. Bir yeri 1 geldi. Diğeri eksi 3 geldi. Reel kökler ve birbirinden farklı. Bunu yazması çok kolay. Ne yapıyorduk? E üzeri 0x, e üzeri 1, 1x, e üzeri eksi 3x şeklinde yazıyoruz. Temel çözüm cümlesi bu hale geliyor. Bu kolay olan. Zorlayan kısımlar diğerleri oluyor. Şimdi biraz onları gözetelim. Onlarla örnek yapalım. Şimdi yine karakteristik denklemi yazdı buradan. Y üzeri 3 artı 3 lambda kare eksi 4 dedi. Bak y için bir şey demiyor. Sadece türevli olanlara lambda diyoruz. Buradan direkt eksi 4 geliyor. 0. Şimdi şöyle 3. merteben bir şey verdiği zaman 0'ın civarında bir tane kök arıyoruz. Mesela lambda 1 eşittir kökü sağladığı için köklerden bir tane, çarpanlardan bir tanesi lambda eksi 1 oluyor. İşte şu fonksiyonu buna bölüp şurayı bulabiliyoruz. Burada bir akrasyon yapmış. 1 ya ki şu 1'i indiriyor. 1 çarpı 1'den 1 oluyor. Şu şeyin köklerini yazdı. 1, 3, 0, eksi 4 diye en yukarı onu yazdı. Nereden geldi derseniz 1, 3, 0, eksi 4. 1, 1'i aşağı indirdi. 1 kök 1 olduğuna 1 çarpı 1'den 1 yazdı. Bunu topladı 4 oldu. 4 çarpı 1'den 4 geldi. Şurası 4 oldu yine. 4 çarpı 1'den 4 geldi. Topladı 0 oldu. Şurası 0 olacak şekilde diğer denklemin kat sayıları 1, 4, 4 oluyor. Harbiden öyle mi? Nerede yazmış onu? Yazmamış mı? Neyse işte 1, 4, 4. Ha şurada yazmış. 1, 4, 4 oluyor. Demek buradan bir tane kök 1 geliyor. Diğer iki tane katlı kök geliyor. Eksi 2. Ne yapıyorduk? Bunu şey yapması kolay. E üzeri 1 çarpı x'ten bunu yazdım. Bunu da yazacağım. E üzeri eksi 2x. Bunu da yazarım. Bunu da e üzeri eksi x yazarsam bu ikisi lineer bağımlı olur. Bu lineer bağımlı olmaması gerekiyor. Lineer bağımsız olacak şekilde bir şeyler çarpmam gerekiyor. X ile çarptım. Doğal olarak x ile çarptığımız için lineer bağımsız oldu. Demek ki köklerden bir tanesi burada ne olacak? Çözümlerden bir tanesi e üzeri eksi 2x. Öteki x çarpı e üzeri eksi 2x şeklinde olacak.
Genel çözüm bu şekilde yazdı. Buraya bakalım. Yine y üzeri 4 lambda 4 2 lambda kare artı 1 oldu. Yine kökler burada karmaşık geldi. 1. Yani şurada reel kısmı olmadığı için e'li bir ifade gelmeyecek. Direkt kosinüs x çift katlı olduğu için x çarpı kosinüs x dedim. Şuradan x, bir de bunların tam tersleri oluyordu. Yani eşlenikleri oluyordu. Onlardan da işte sinüs x ve x çarpı sinüs x oluyor. Yani köklerden bir tanesi i ise diğeri ise eksi 2 olmak zorunda. Burada kosinüs, sinüs, x kosinüs, x sinüs gelecek. Bunu da gidip yerine yazarsam şu şekilde olacak. Burada problem var. Bakalım 1D demiş. Hemen denklemi yazdı. Karakteristik polinomunu yazdı. Kökleri eksi 2 buldu buradan. I, 2i. Gene çift katlı olduğu için kosinüs 2x sinüs 2x yani kosinüs 2x x çarpı kosinüs 2x gelecek. Yine sinüs x x çarpı sinüs x gelecek. Bunları gidip yerine yazacak. Burada da yine ne var? Karakteristik denklemini yazdı. Kökleri 2, bir tanesini 2 buldu.